Merhabalar sevgili herkes. Bugün yine büyük bir gün sayılır mı? Kafa sallıyor cevap vermek yerine. <laughs> Evet, bugün masa düzenini göreceğiz ilk defa. Bunun için organizasyon hem de çiçekçiyle buluşmamız gerekiyor tabii. Dolayısıyla şu anda Bebek taraflarına doğru yola çıktık. Akşamüstü saatleri, bütün gün yağmur yağdı. Neyse ki şimdi güneş açtı. Normal yazlık kıyafetlere geçiş yapıp arabamıza bindik ve gidiyoruz. Şöyle bir problem oldu. Davetiye ve menü tasarımları yetişmedi. Normal çünkü biz aslında bunu 15 Temmuz haftasında tamamlayalım gibi konuşmuştuk. Dolayısıyla şu anda aslında bir haftası var. Yetişmedi ama tabii ben birazdan gösteririm. Oturup taslağından, bize gönderilen taslaktan benzer bir şey yaptım. İki tane tasarım yaptım. Bir tanesi kişi isimliği, yani masada işte kimin nerede oturacağını gösteren isimlik. Diğeri, masa numarası yapmadım ama sorun değil. Masa numarası da yapmam gerekiyordu. Şimdi hatırladım. Çok acele yaptım çünkü. Bir tanesi de menü. Menü yaptım ama tabii içeriği doğru değil. İsimlik olarak tasarladım. Deniz kabuğu teması düğünde çok fazla var. O yüzden geçici olarak şimdilik böyle, gerçeği böyle olur mu bilmiyorum. Bir de menü tasarladım. Bu gerçekten Beliz'in yaptığı taslağa benzer. Menümüz. Bir saat gibi bir sürede hazırladım. Ve hızlıca çıktık. Detaylar böyle. Gerisini orada görüşürüz.
Yolunda çok şükür. Hazırlıklar devam.
Beyaz antoryum, gümüş antoryum kullanırız şimdi çok güzel yıkarız. Ablacığım ya bunu bana ver, ben de koyacağım dedi.
Yaparım silikon tabanca. <laughs> Yaptırmayı geç. Her şeyin çözümü bir silikon.
Hayal gücüne silikon tabancası. <laughs> Bir şey içer misiniz? Kahve aldırmamızı ister misiniz? Kahve içer misiniz?
Yo, zahmet etmeyin.
Yok.
Ben su.
Yok gerçekten. Ne demek zahmet?
Ben zaten bugün bol bol çay kahve içtim. O
İşte mi?
Yok burada.
yüzden hiç şey...
Tamam.
Hey, bu ne ya?
Çekmeceye de baktık.
Hayır, bunun içinde yaşayan yaratığı insan hayal edince bir fena oluyor.
Nerede?
Aa, bu ilginçmiş.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor galiba. Açılıyorsa da kıyamıyorum açmaya.
Açma, evet.
Ha, bu ama yapıştırılmış olabilir şeyle.
Göster bakayım.
Abla bir siyah şeye sardım beni.
Borusan sıvısıyla kenetlemişler.
Bilgisayarın altına bak.
İçinde yaşıyordur belki.
Siyah bir şey kalmış.
Yok, yaşamıyor.
Şunlara bak. Korularımız bile var.
Değil, değil, bu değil. Ben Yalnız şu da çok hafif. Size söyleyeyim.
Ve hiç tras gözükmüyordu.
Tırıs istemedi.
Ben aferin ya.
İga istemedi. Nasıl oldu biliyor musunuz?
Aferin.
Bu tarafa şöyle biz küçük küçük
Akıllıymış İga. Bundan sonra ben de evdeki masanın altına çarşaf sereceğim.
böyle
Ondan sonra <laughs> artık taktikleri biliyorum Merve. Ben mismiş yani. Bir de şu oteldeki yatakları nasıl yapıyorlar? Bir de onu öğrenirsem. Sen verelim.
Çünkü
Ya masa şöylelemesine uzuyor gibi mi hayal ediyoruz? Şurada iki kişi kadar.
Yuvarlak hayal ediyorsun.
Ha, yuvarlak, tamam.
şimdi yuvarlak hayal ediyoruz ama biz ortada çalışma alanımız olsun diye şimdi buna göre çalışalım.
Tamam.
Karşılıklı oturan insanlara bakıyoruz. Değil mi?
Atıyorum. Orada çok güzel çatal kaşığı var.
Ya.
Evet. En son koyalım çünkü birkaç tane daha var. Yani şu şöyle fotoğrafta süper ya. Değil mi?
Gördün mü kim?
Kim?
Anneannem.
Neredeyse.
O da çok
Çiçekte de öyle aralarda olur.
Olur.
Değil mi? İçine kaldı değil mi her şey?
Ben zaten böyle şey aşırı bir şey istemiyorum. Bu kendi içinde mükemmel bir uyumda yani.
Ben Tamam mı?
Bunun dışında kabuğu var. Kabuğunu soyuyorsun, o çıkıyor meyve. Evet.
Gerçekten mi? Çok acayip bir şey. Her gün siz şaşırıyor musunuz benim şaşırdığım kadar?
<laughs>
<laughs> Bu böyle.
Yok, biz.
Bak şöyle.
Evet, olabilir.
Şu belki hatta.
Şu tüy olan. Yok, o değil de şu.
Şu. O değil de bu değil mi?
Evet. Ayrıca kedilerimi de çağrıştır.
Evet şöyle.
<laughs> Gelinle damat şey yapıyor, konuşma yapacak şimdi, sahneye çıkıyor ama müthiş bir ciddiyet ve inanılmaz ciddi bir surat. Diyor ki aramızda olmayanlar için diyor bir konuşma yapmak istiyorum. Hani sanıyorsun ki hani ölenler için işte büyükler için falan konuşma yapacak. Adam böyle duruyor böyle. Mama, mama. Olmadığı için kedilerine konuşma yapıyor.
Türkiye'de mi?
Şimdi herkes bekliyor ki hani ölmüşler mi yoklar mı görsünler.
Dedim tamam. Evet, böyle herkes hani ellerini
Arkadaşlar.
<laughs>
kalbine koyuyor, sonra adam mama, mama, mama.
Sonra diyor ki
Ya şu şöyle çok güzel ya.
Ay.
Güzel oldu.
renkler,
Ondan belki kullanırsın.
Bunu bastırıp kestirmek lazım.
Boyutu da iyi, değil mi?
Teyzeme atayım. Çok.
Görünürlüğü de iyi.
Ben nasıl yaptım bunu ya?
Aha.
<laughs>
<laughs> İlham.
Tırmak gibi olabilir.
dans gösterisi falan vesaire vardı orada.
Vardı. Müzik grubu çıktı. Bence daha küçük bir sahneyle biz de sabah eğer bize 7'de veriyorlarsa değil mi? Bize masaları bir gün öncesinden yani setup'ı oraya onlar da atarlar. Biz sabah 7 çok güzel, ideal bir saat.
Onların planlarla. Onu kullanabiliriz herhalde.
Este daha bronzlara ve daha şeyli kabuklulara gideriz.
Evet. Çünkü onda fazla devamlı olsa sıkıcı gelir biraz.
Hı. Yapacağım. Şunu rica etsem alabilir misin? Nazar boncuğu da getireceksiniz değil mi?
Burada şey yaparız, takarız.
Sizden alacaktım onu değil mi?
Evet.
Öyle.
Yalnız Evet, gölevlerini
Koyayım anneciğim. Olacak bizde.
Tabii.
O yüzden akışkan da olacak. Hani bronzluk da girdiğinde o zaman orada da böyle çalışırız.
Bu arada bunu bistrolara da yapabiliriz.
Değil mi Bülent abi?
Çünkü kül tablası gerekecek, onu yapacaklar.
Gerekecek, gerekecek. Bunlardan aynısını.
Bunda olur değil mi?
Olur.
Olur olur.
Derinliği yeterli.
Yeter yeter.
Yeterli bana. Şu Tuana'cığım şunu çekebilirsin. Şöyle. Bu peçeteliğimiz.
Çerezlik.
Bu daha küçükler için ona seçelim.
20-25 santim bu. Bence bir küçük boyu bu daha iyi gibi.
Evet. Bir küçük boyunu alırım.
Daha iyi.
Mesela kül tablası böyle bir şey de olabilir, bilmiyorum. Yani sadece kabuk kül tablası gibi kullanabiliriz bir kabukları.
Yok yok, kullanmaya yazık günah valla.
Olmaz mı? Ha.
Her şey normal kötü çünkü alıyor, değiştiriyor, içeride gidiyor, garson onu çeviriyor.
Anladım. Doğru diyorsun. Evet.
O bence bistrolar bu şekilde.
Evet. Bir belki.
Yeniden merhaba sevgili herkes. <laughs> Sizi yeniden görmek güzel. Arada geçen zamanda nasılsınız? Gerçi sizin için böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçti ama benim için göz açıp kapayıncadan birazcık daha uzun geçti bu süre. Sizin izlediğiniz görüntüler aslında cuma günü çekildi. Şu an günlerden salı. Cumartesi ve pazarı birazcık daha sakin geçirmek istedim. Kafam çok dolu olduğu zaman burada bile akıcı konuşmak benim için mümkün olmuyor. Dolayısıyla birazcık zaman verip ondan sonra buraya geri gelmek daha güzel oluyor. Bu arada videonun o demin izlediğiniz kısmını şimdi editledim. Dolayısıyla o güne bir gittim geldim, dışarıdan bir gözle bakma fırsatı buldum. Ve ne kadar şanslıymışım dedim. Eğer düğünle ilgili iki tane şeyi kesinlikle doğru seçmeniz gerekiyorduysa, bir tanesi eşiniz. <laughs> Yani onu doğru seçtiğinizden emin olmanız lazım. İkincisi de organizatörünüz. Yani bütün bu süreci yöneten kişinin doğru insan, sizin için doğru insan olduğundan emin olmanız lazım. Ben ne istediğimi çok iyi biliyordum. Hani şu anda burada veya burada da gördüğünüz gibi ekran görüntülerinden ben çok detaylı mood boardlar hazırladım. Bütün süreçlerle ilgili işte masa üstü nasıl olacak, hangi çiçekleri severim, hani isimlerini bilmesem bile görsel olarak bana sıcak gelen aslında her şeyin görsel bir haritasını çıkardım. Çalışacağım kişilerin beni anlamasını kolaylaştırmak için. Çünkü şu net bir şey, görsel bir şey yapıyorsanız, yani ev tasarlamak olabilir, saçınızı yaptırmak olabilir, her neyse bu. Karşınızdaki insan da bu işi yapan ve iyi yaptığını düşündüğünüz insan da görsel düşünüyor demektir. Dolayısıyla siz ne kadar çok görseli bir arada toplayıp ona sunarsanız o aslında oradan o kadar kolaylıkla bir düzen kurabilir. Ben yanda sağda solda görüntüleri geçiyordur. Yani yaptığım mood boardlarda gerçekten çok fazla birbiriyle üst üste binen detay vardı. Bunlardan bazıları mesela S masalar, antoryumlar, beyaz çiçekler, beyaz ve yeşil. O yeşilin videoda da bahsettiğim şu ton olsun dediğim yeşilin şu tonu. Deniz kabukları, Akdeniz'e bir mesaj olması. Biz çok daha Akdeniz, çok daha sade ki kokoşumdur yani normalde biliyorsunuz ama kokoşluğumun da kendi içinde bir düzeni var benim. Dolayısıyla orada beklediğim şey de oradaki şıklığın içinde sadelik, şıklığın içinde Akdeniz, bunları arıyordum. O mood boardları yaparken bahsettim, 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 bahsettim. Sonra bir gün uyandım ve dedim ki Ay ben anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum her şeyi. Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu isimli eserini anlatıyorum aslında. Yani işte duruşlar, akış olsun, hiçbir şey statik olmasın, hiçbir şey köşeli olmasın, işte Rönesans renkleri olsun, o Akdeniz esintisi olsun diye böyle bahsederken fark ettim ki aslında anlattığım şey o. Ve Beliz'le konuşurken mesela ilk o resmi gösterdim. Dedim ki benim inspiration, ilham aldığım nokta bu. Ama bunu bulmam için aslında çok fazla bunu anlatmam gerekti. Aslında süreçte de gelişiyor. Bu arada şu da çok ilginç. Beliz'le de ilk görüntülü konuşma yaptığımızda, ilk toplantı yaptığımızda onun da arkasına bir baktım, burasında daha ona söylememiştim benim ilham noktam Venüs'ün doğuşu diye. Bir baktım burada Venüs'ün doğuşu var. Hani bazı şeyler de ilginç işaretlerle de aslında aynı noktada olduğunuzu çalıştığınız insanlarla anlayabilirsiniz. Çevrenizdeki yaratıcı, sizin bu hayalinizi gerçekleştirecek yaratıcı insanların sizinle aynı dili konuşması için ortak bir görsel dil oluşturmanız gerekiyor. Moodboardlarla yapabilirsiniz, fotoğraf galerinizde oluşturduğunuz işte albümlerle yapabilirsiniz, WhatsApp'tan bir grup kurup sürekli oraya resimler paylaşarak yapabilirsiniz ama sonuçta en sonunda bu işi ya ben şöyle bir şey istiyorum diyerek yaparsanız sonucunda ya organizatörün hayalini almış olursunuz. Yani sonuç olarak elinizde organizatörün hayali olur. Ya da sonuç olarak elinizde standart bir şey olur. Ben böyle bir şey istemediğim için böyle bir çalışma sistemi uyguladım. Ve sonucunda asıl oraya geleceğim. Yani gördüğünüz hiçbir şeye karşı çıkmadım. Yani şu şöyle mi olsaydı acaba dediğim, Ali de aynı şekilde hiçbir şey olmadı. Çünkü Merve beni çok güzel dinlemiş, gösterdiklerimi çok güzel özetlemiş, kendi içinde onları sindirmiş. Bu işte Merve üzerinden çalışacağımız diğer kollara bunu anlatmış. Beni ben olmadan tanıtmayı başarmış ve orada fark etmişsinizdir. Biz şeyle konuşuyoruz, kendi aramızda konuşuyoruz, bir bakıyorum çiçek geliyor, geri gidiyor. Kendi aramızda konuşuyoruz, bir bakıyorum masa kuruluyor. Yani hani ben böyle şey, yani şunu da şuraya alın, bu çiçek olmadı buradan çıkarın falan gibi bir temasım bile olmadı ki aslında çok seçiciyimdir yani. Dolayısıyla hani eşinizden sonra en önemli şey organizasyon firması, kimle çalıştığınız, organizasyon kişisi, organizasyon firması, kimle çalışmayı tercih ediyorsanız aynı dili konuştuğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Aslında orada çok fazla detaylardan da bahsedemiyorum çünkü yani heyecanlıyım ve aslında şoktayım. Yani durumun bu kadar hızlı gelişmesi ve olmasına. Ama hani birazcık daha size detaylardan bahsedeyim. Fark etmişsinizdir zaten hani demin gösterdiğim mood board görüntüsünden de çok fazla deniz kabuğu arzum vardı ve onları Merve buldu. Yani çeşit çeşit deniz kabuğu. Her masada deniz kabuğu olmasını çok istiyorum çünkü onların organik formları, tabii ki denizden gelmesi, denize olan, Akdeniz'e olan o aşkımızı anlatabilmesi, Venüs'ün Doğuşu eserindeki imgelerden bir tanesi olması. Bunların hepsi, buna ek olarak yeşil saplı beyaz çiçeklerle olan uyumu, düğünü yapacağımız yerle olan ilişkisi, bunların hepsi sebebiyle biz sizin o masalarda gördüğünüz elementleri topladık. Bir diğer konu benim çok istediğim, Dikdörtgen hiçbir şeyin olmaması, gökyüzünün kapanmaması, yani yağmur yağarsa kapalı alan şansımız var, İnşallah yağmaz. Ama hani yağsa da o alanın kapanmaması, gökyüzünün ve binanın ve önümüzün ve arkamızın kapanmaması. Dolayısıyla trasa, videonun bir kısmında yani o gün bir yerde de demiştim trası istemeyen çok akıllı biriymiş diye. <laughs> Hani aslında hani akılla alakası yok, tercihle alakası var. Ben tras olmaması için neredeyse yalvaracağım. Yani öyle bir durumdayım ve Ali de aynı fikirde. Bir de masaların köşesiz olması. Hiçbir şeyde köşe istemiyorum. Her şeyin yuvarlak, oval ve akışkan olmasını istiyorum. Bu yüzden orada bir yuvarlak masa için çiçek yapılıyor. Bir de kullanmayı düşündüğümüz S masalar için yapılıyor şu şekilde. Masanın şeklini takip eden bir masaüstü uygulaması olacak orada diye umuyoruz. Dikdörtgen çiçek aranjmanı videoda gördüğünüz aslında oraya gelecek ve masayı böyle takip edecek. Diğer yuvarlak olan ise yuvarlak masaların ortasına gelecek. İşte gümüş şamdanlar olacak. Tabakları gördünüz zaten. Onun da formu yani tam böyle şey gümüş tabak gümüş tabak gibi değil de böyle çok daha organik. Yine o organikliğe yani organik hareketleri takip eden bir tasarım oldu aslında. Bu hem beni çok iyi dinlemeleri sayesinde hem onlara kendimi çok iyi anlatabilmem sayesinde oldu. Ve gerçekten çok büyük bir yük aldı. Yani oradan şey gibi de çıkabilirdi ki çıkanlar olmuştur ve oluyordur. Yani çok da içime sinmedi. Bir tane daha mı görsek, revize mi yapsak gibi. Çok şükür bizim öyle bir şey olmadı. O yüzden böyle konularda yani bu saçınız da olsa, makyajınız da olsa, düğününüz de olsa, elbise de diktiriyor olsanız neyi sevmediğinizi çok net şekilde söyleyin. Neyi sevmediğinizi hayatta çok net şekilde söyleyin. Çoğu zaman bence neyi sevdiğini bilmektense neyi sevmediğini bilmek çok daha avantajlı ve verimli oluyor ve bu hayatta her şey de bu şekilde ilerliyor. Bir şey sevmiyorsanız bu çok büyük bir gösterge. Sevdiğiniz şeyler değişebilir. Hani daha da sevdiğinizi bulabilirsiniz ama bir şeyi sevmiyorsanız onu sevmiyorsunuzdur. Esnetmeyin yani çünkü ondan muhakkak pişman olursunuz diye düşünüyorum ben. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün günlerden salı dediğim gibi ve ilginç bir gün. Şu an saat 11:17. 11:30'da benim astrologla görüşmem var. <laughs> Bu nasıl oldu derseniz pazar günü Akaşa ile birlikte şöyle kısacık görüntülerini göreceğiniz astrolog eşliğinde mum kursuna gittik. Bebek'te Daily Dose diye bir yer. Belki siz de takip etmek istersiniz. İlginç atölyeleri oluyor. Çok da tatlı insanlar. Gittik, tanıştık, çok sevdim. Biz şeye katıldık. Astrolog eşliğinde mum atölyesine. Yani mum yaptık, soya mumu yaptık. Bir yandan da astrolog işte önümüzde şeylerimiz, doğum haritalarımız ve doğum haritalarımız üzerinden astrolog aslında bizim elementlerimizi nasıl dengeleyeceğimiz konusunda bilgiler verdi. Ama ben orada astrolog hanımla tanışınca dedim ki astrolog hanım <laughs> mümkün mü benim bir doğum haritama bakalım. Çünkü bu evlilik sürecinden önce hani bilmiyorum yani böyle cevaplar aradığınız bir süreç oluyor. Herkes de oluyor mudur bilmiyorum. Ben de böyle tezahür etti. Biliyorsunuz Human Design okuması da almıştım Bodrum'dayken. Yine o kötü döneme denk geldiği için çekmemiştim.
O da dedi ki tabii Tuana yapalım. Ne zaman yapalım? Salı günü müsaitti, ben de müsaittim. Birazdan Zoom'da aslında böyle bir buluşma yapacağız ve ben hayatımda ilk kez doğum haritama baktıracağım. O gün böyle ağzından birkaç tane şey çıktı. Aslında biraz da böyle meramı pekiştiren şeyler onlardı işte şey gibi. Sen Merkür durağanken doğmuşsun dedi mesela. Hani ne anlama geliyor? Minik minik şeyler verdi. Dedim ben daha fazlasını duymak istiyorum. Bu kulaklar daha fazlasını duymak istiyor. <laughs> Ve böylece astrolog hanımla bir görüşmemiz olacak. Şimdi ona gireceğiz. O yüzden hazırlandım. Çıktığımızda detayları sizinle konuşuruz yani. Neymişim ben acaba? Ne yaşıyormuşum? Çocuklar inanılmazdı. Hayatımda ilk kez böyle bir danışmanlık aldım. Yani doğum haritasını ilk kez okuttum. Belki aranızda okutanlar vardır. Yani siz de deneyimlerinizi aşağıda paylaşın lütfen ama inanamıyorum. Yani benimle ilgili bu kadar fazla şey bilmesi, ne kadar detaya indiğini anlatamam. Yani sayfalarca not aldım. Şöyle hızlıca göstereyim kaç sayfa not aldığımı. Tabii yakalayabildiklerim. Yani bazılarına da o kadar şaşkındım ki arada. Yakalama fırsatım olmadı. Yani tekrar ve tekrar video izleyip daha fazla not alacağıma eminim. Çok enteresandı. Ve kendi içimde son bir senedir yaşadığım her şeyi, örneğin şöyle bir örnek verebilirim. Güneşim bazal, bazilik, balzamik gibi bir süreçten geçiyormuşum. Sanıyorum balzamik de yanlış olmasın ama balzamik de olmayabilir. Bir senedir bu sürecin içinden geçiyormuşum. Hiçbir şey yapmaya enerji bulamama, tek başına kalma ihtiyacı, konuşamama, dışarıda işte partileyelim, işte şöyle dans edelim, böyle kalabalığa karışalım havasında olmama ki bunu fark etmişsinizdir. Yani çok daha yavaş şeyler yapmaya çalışıyorum. Genelde tek başımayım. Sizlerle konuşuyorum ama aslında kendimle konuşuyorum gibi bir süreçteyim. 2025'te de bu sürecin sonuna geleceğimizi ve her şeyin hızlanacağını söylüyor. Yani bunun için de çok heyecanlıyım. Şu anda bunu yapmaya halim yok. Çünkü o süreçteyim ama 2025'te bütün bu süreçlerin işimiyle ilgili de çok heyecanlıyım. Eğer düğün ayağında neler oluyor diye merak ediyorsanız <laughs> biliyorsunuz geçtiğimiz hafta annenin damatlık konusu vardı. Bu hafta çiçekle başladık. Masa çiçek hikayesiyle başladık. Cuma günü benim gelinliğimin bir provası olacak. Gelinliğimin ve diğer elbiselerimin, bir nikah elbisem bir de after elbisem var. Onların provaları olacak. Bir saniye. Videoya girmek isteyen biri var. Bir süredir aşağıda girmek için uğraşıyor. O zaman birlikte konuşalım.
Gelinlik provam var. Gelinlik ve diğer elbiselerimin provası var. Cuma günü oraya gideceğiz. Ondan sonra bir tırnak randevumuz var. Ellerimize yaptırmamız gerekiyor. Çok uzadı. Artık kullanım zorluğu yaratıyor bana. Onları bir yaptıracağız. Perşembe günü geçici evimize küçük bir ziyaretimiz olacak ustayla birlikte. Yerler, duvarlar, mutfak, banyo gibi değiştirilmesi gereken şeyleri bir ustayla konuşup onu bir delege etmemiz lazım. Tabii bizim çok ani oldu yani çok gerçekten düğüne çok az zamanımız var. Evimiz hala yok. Asıl evimiz bir tıkanıklık yaşıyor. <laughs> İnşallah onu da en kısa zamanda atlatır ve aşar diye düşünüyorum. Ama şimdi geçici olarak oturacağımız ev çok son anda karar verebildik. Çünkü ben bunu bir süre sindiremedim. Yani gerçek evimiz olacak diye düşünerek çok zorladım. Bu süreçte gerçekten bir yandan akışa nasıl bırakacağımı öğrenmeye çalışıyorum. Dolayısıyla ben cumartesi günü çok hızlı bir şekilde Excel yaptım. Excel sayfalarını sheetlere ayırdım. İşte mutfak, salon, işte şu oda, bu oda, tuvalet, ortak tuvalet falan gibi böyle banyo ayırdım ve oraya ihtiyaç listeleri yaptım ve istediğim şeylerin linklerini koydum. Böylece bu süreci hızlandırmayı umuyorum. Zaten iç dekorasyonlarla ilgili yine Pinterest mood boardları yapmıştım. Ya belki de bu mood boardları nasıl yaptığımla ilgili konuşmalıyız. Çünkü benim işimi en çok hızlandıran şey, fark ettiyseniz bu videonun da ana teması gibi oldu. İşimi en çok hızlandıran şeylerden bir tanesi bu mood boardlar. Çok uzun zamandır o mood boardları yaptığım için işte evin duvar renkleri, işte bir yerde halı olacak mı, bir yerde parke olacak mı, aksesuarlar ne tatlı olmalı, hangi akımı çağrıştırmalı, bunların hepsiyle ilgili bir bilgimiz var. Haftanın geri kalanını diğer vloglarda sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Beni ne kadar mutlu ediyorsunuz bilemezsiniz. Lütfen takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve bana soru sormayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Beni de lütfen Instagram'dan da takip. Orada çok aktif değilim, tamam mı? Ama takip edebilirsiniz, konuşabiliriz. Eminim benim giydiğim, düşündüğüm, paylaştığım şeylerden sizin de bazı fikirleriniz doğacaktır ve oradan aramızda çok güzel bir iletişim doğacağını düşünüyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. <laughs>